Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizinle birlikte görmüş olduğunuz gibi PUBG Mobile Lite'dayız ve PUBG Mobile Lite'de yeni bir şey geldi mi bakacağız. Bakmadan önce hemen şu anda arkadaşlar bu videoya bir like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın arkadaşlar. Biz hemen sandığa geçelim. Şimdi sandıkta yeni bir şey yok gibi, bu PUBG sandığı zaten vardı. Bu arada arkadaşlar ne diyecektim, bu birkaç gündür video paylaşamıyordum, vakit bulamıyordum. Şöyle bir set de var. Şimdi Winner Pass yine aynı şey mi? Ha, bu defa başlayacak diyor yakında. Bundan önce benim hatırladığım kadar mevcut değil diyordu bu özellik. Şimdi giysiler kısmında burada bize lazım olan bir şey yok. Diğer kısmına girelim direkt. Burada da sadece şu sandıklarda bir şey gelir diye düşünüyorum. Tamam, burada da bir şey yokmuş. Şurada geri dönüşümüz var. Hangi şu seti seçelim. İskelet seti bu olmamalı. Burada zaten etkinlikten bir bakacağım. Ama etkinlikte de yeni bir şey yok. Henüz mevcut değil diyor burada da. Bu da geri dönüş neyi? Neyse yani böyle. Görevler kısmında BC de mi yok? Neyse bir anlamadım. Ha, video bende yok orada izlemeye. Burada bir hesabımıza, kardeşimin hesabı 75, benim hesabım, ah be eski günler. Yani PUBG Lite artık yani hileler olmasa, yani düzelse güzel oyundu. Oynanılırdı ama artık oynanılacak halde değil. Hiç sandık hiçbir şey bile yok yani biriktirip bir açmaya, ne etmeye. Neyse yani böyle. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yeni bir şey gelmemiş. Yani bundan sonra da o kadar fazla ümitli değilim geleceğiyle alakalı. Güncelleme de bayağı bir zamandır gelmedi PUBG Lite'a. Burada da klanımız var. 9 seviye olmuş. 10. seviyede olurdu da bakın 466 gün, 310 gün, bu 283 gün mü? Böyle herkes çok zamandır girmemiş. Arada birkaç kişi olabilir. Birisi orada 5 gün, o da Zehra. Başka 3 saat önce var, o da Arap. Zaten Araplar oynuyor bu Lite'ı çoğu. Çünkü onlar da para basarak falan, ne bileyim popülerlik, sandık gelince sandığı fullliyorlardı ama artık onlar da yok. Bak bilmiyorum ne yapıyorlar.
Yani böyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çoğu kişi oynamıyor. Bazıları olabilir. Bak 10 saat önce mi, 10 gün önce miydi? O 3 gün önce de var orada. Yani böyle arkadaşlar. Ayrılanlar da var, katılanlar da. Bu zaten yani burada 10 seviye falan olunca şu fotoğrafta değişiklik oluyor mu? Olmuyor. PUBG Mobile'da oynayanlar bilir. Yükseldikçe seviye şu fotoğraf gelişiyor yani. Bu aslan mı o, çita mı? Ne o? Onun fotoğrafı öyle bir yükseliyor. Kırmızı renkte falan oluyor. Daha güzel oluyor. Yani böyle arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yani düzelmedi Lite. Düzelmeyecek de büyük ihtimalle. Her neyse arkadaşlar. Yani kendinize iyi bakın. Yani oynayanlar varsa klanımıza gelebilir. Lan neye bastım? Neyse yani gelebilir isteyenler varsa. Zaten izleyenlerden de vardır yani burada klanımızda olanlar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, bu kadardı. Çıkmadan önce bu videoya bir like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. La oğlum konuşamadım. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.